Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Başlamadan önce abone olmayı, bildirimleri açmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bugünkü hikayemiz, ayrılığının ardından sessiz ama güçlü yükselişiyle eğlence dünyasının en çok konuşulan konularından biri haline gelen Aybüke Yılmaz ile ilgili. Emre Özmen ile uzun süreli ilişkisini bitirdikten sonra Aybüke, sakin ve kendinden emin bir şekilde yoluna devam etmesiyle herkesi şaşırttı. Ayrılığı kamuoyu önünde konuşmak yerine tamamen kariyerine odaklandı ve bu sessiz yaklaşım kısa sürede en büyük gücüne dönüştü. Birçok hayranı ilk başta şok olsa da kısa sürede azmine hayran kaldı. Aybüke artık eski aşkıyla anılmamayı seçti, işiyle, yeteneğiyle ve başarılarıyla anılmak istedi. Ve görünen o ki tam da bunu yapıyor. Sektördeki kaynaklara göre Aybüke kariyerinde ilerlemek için önemli adımlar attı. Yeni projeler, taze işbirlikleri ve heyecan verici anlaşmalar yolda. Ve birçok kişi kariyerinin zirvesine yakın olduğuna inanıyor. Aybüke, sosyal medyada artık sadece bir oyuncu olarak değil, güçlü ve bağımsız bir kadın olarak karşımıza çıkıyor. Emre ile olan geçmişi hakkında asla yorum yapmıyor, ancak eylemleri sözlerinden daha güçlü. Hem kişisel hem de profesyonel olarak geçirdiği sessiz dönüşüm, birçok kişi tarafından sessiz intikamı olarak görülüyor. Arkadaşları ve meslektaşları ayrılıktan bu yana inanılmaz derecede disiplinli olduğunu söylüyor. Tüm enerjisini işine adadı ve bazen en güçlü geri dönüşün tek bir kelime etmeden yapılabildiğini kanıtladı. Söylentilere göre Aybüke hem ekranlarda hem de sosyal platformlarda popülaritesini daha da artıracak. Yeni projeleriyle çok yakında manşetlere çıkacak. Hayranları özgüvenine hayran kalırken, rakipleri bile etkileyici bir dönüşüm geçirdiğini kabul ediyor. Ayrılığın ardından Aybüke, sosyal medyadaki varlığını da yeniledi. Daha cilalı, şık ve özgüvenli paylaşımlar yapmaya başladı. Moda tercihlerinden genel tavrına kadar her şey açık bir dönüşüm gösteriyor. Moda markalarının